Yeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün evet benden uzun süredir beklediğiniz simli kalemlerin açılış videosu gelecek. Video biraz geç geldi. Nedenini sormayın. Aslında müsait olamadım bu videoyu atmak için. iki üç tane shorts videosu attım. Fakat şimdi kalemlerin uzun videosu gelecek. Gördüğünüz gibi şu şekilde bakın. Markası Artzone. Ee, internetteki çoğu online satış mağazasından alabilirsiniz. Çoğu yerde bulunuyor. Yani özellikle alacağım bir yer yok. Fiyatı yüz yirmi, yüz on beş, yüz yirmi T L civarında. Ee, isterseniz hemen kalem kutusunun bir açılış videosunu çekelim. Çünkü ben de heyecanlıyım. Hemen videomuza geçelim. Evet, kalemleri yanıma aldım. Yanıma da iki üç tane kağıt aldım ve şimdi sizlerle kalemleri test edeceğiz. Bakalım internette gördüğümle bize gönderilen aynı mı? İkisi de öyle mi? Çünkü internette gördüğüm kadarıyla çok hoşuma gitmişti. Şimdi o zaman kalemleri denemeye geçiyoruz. Evet, şimdi e, kutumuz burada. Şimdi dış tasarım olarak gayet iyi. Kalemli, kalemin zaten kendisi de bu şekilde diyebiliyorum. Şu şekilde yanda işte bazı uyarılar var. Arkasında uyarılar var. Açılışa geçelim. Şuradaki bant var şurada. Onu bir sökelim. Şimdi aa, kutuyu açamadım. <laughs> Bir dakika. Kutusu niye bu kadar sert? Heh, tamam açtım biraz. Tamam, yok yok bir şey olmadı. Evet, kalemler bu tarz. Şöyle göstereyim. Toplam on iki tane var içinde. Çıkaralım kalemleri. Şu şekilde. Ve bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi on iki adet kalemimiz var. Uçları şöyle biraz şöyle netlerse evet öyle simli. Hangisini göstereyim? Şu var. Bir dakika. Heh, net, netlerse eğer. Aa, bir dakika netlemedi. Aa, netlesin oğlum. Heh, tamam evet. Ucu gördüğünüz gibi böyle simli. E şimdi bir isterseniz kağıtla test aşamasına geçelim. Kağıdımız burada. Evet, şimdi şunu bir denemek istiyorum ilk önce. Altın rengine bakalım. Hatta bir dakika biraz yakınlaştırayım mümkünse. Daha rahat görülecektir çünkü. Bakalım. Aynen. Bir dakika, boyası evet ilk yazışta sonradan geliyor. Yalnız boyası bayağı iyi. Hani dışı simli, etrafı renkli, benim çok hoşuma gidiyor. Başka renklere, diğer renklere bakalım. Bu altın rengi olandı. Bakalım ne var başka? Pembe var bir tane. Pembe, bu da çok hoşuma gitti. Pembe de hoşuma giden renklerden birisi. Şu tarafa deneyelim onu. Bir dakika. Arada bir odak gidebiliyor ışıktan dolayı, kusura bakmayın ona. Pembeye bakıyoruz şimdi. Aa, pembe çok iyi yazıyor. Yani yazması da çok iyi. Simli olması da çok iyi. Gördüğünüz gibi.
Şöyle ismimizi falan da yazalım. Yani benim çok hoşuma gitti açıkçası kalemler. Ne var başka bakalım. Şöyle grimsi bir renk var. Tam olarak çözemedim. Şöyle grimsi bir renk var. Onu da bir deneyelim şöyle. Aa, çok iyi bu. Şöyle kalp yapalım. Evet, yalnız görüntü olarak çok iyi. Yazısı da çok iyi. Hani gayet kusursuz yazıyor. Evet, birkaç tane daha deneyelim. Şu var bir tane böyle turkuaz gibi. Bu da çok hoş yazıyor. Ne var ne var. Elimizde yani istemediğimiz kadar renk var şu anda. Bayağı da video çekebileceğiz. Ben ona mutluyum zaten. Mor olan, evet. Bakın boyası sonradan geliyor zaten. Gayet bence hoş bir kalem türü. Aynen, denemeler bu şekilde. Benim çok hoşuma gitti açıkçası.
Evet, kalem testimiz böyleydi. Ee, bana göre benim fikrim kalemler şu an çok iyi. Hissiyatı da çok iyi. Yazarken de yumuşak bir şekilde yazıyorsunuz. Bastırmanıza hiç gerek yok. Ee, bence bu fiyata böyle bir kalem ve on iki tane kalem çok uygun. Almak isterseniz dediğim gibi tüm online satış mağazalarında bulunuyor. Denemek isterseniz bu <laughs> çok hoşuma gitti kalem. Ve bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.